56 yaşında bayan hasta. Su verelim. Bakın şu an dizin içindeyiz. Burası hastanın dizinin iç kompartmanı, medial kompartman dediğimiz. Bakın şu benim elimdeki shaver bu. Ucu dönen. Bu bizim tıraşlayıcımız. Bakın şu hastamızın iç menisküsü. Bakın tam buraya kadar gelen de bak görüyor musunuz? Parçalı bir yırtık bakın. Tam shaver'ımın ucunda. Bakın şurada şöyle geri çekeyim. Bu yırtık işte. Bunun tamir olma şansı yok. Yani bu bir nevi halı püskülü gibi, halı yırtığı gibi tamamen parçalanmış. Tamir etsek de zaten iyileşmez. Tekrar yırtılır. Tekrar hasta için problem oluşturur. Bacağı bir alabilir miyiz? Bakın şu anda bacağı bir alalım size zahmet. Bakın şu anda eklem arasına giriyorum. Aynen su verelim. Bakın şu o parçayı benim tıraşlayıcım, bu shaver aleti aldı. Bakın devamını da şu şekilde törpülüyorum. Bu şekilde ne oluyor işte? Hastanın dizinin içine giren, arayı sıkıştıran menisküs yırtığı kalmamış oluyor. Bakın şurası parça. Tabi sadece hastada menisküs değil, daha menisküse devam edeceğim. Su verelim. Bu arada hastamız kan sulandırıcı da kullanan bir hasta. O yüzden ara ara kanamaları oluyor. Bakın şu da kıkırdak parçaları. Bu da abrazyon artroplasti dediğimiz yine shaver ile oralara bir daha takılmasın, sürtme olmasın diye tıraşlama yapacağız. Tamam, kapatabiliriz.